Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü saat kaç bakayım? dokuz, sekiz geçiyor. Ve ben yedide falan kalktım, uyuyamadım gece. Şu an hala babaannemlerdeyiz. Babaannem de yanımda. Ablam hala uyuyor. Ona alarmını kurmuş. dokuz otuzdan ona geçiş yaptım. Burada garip bir şekilde pozisyonda yatıyor. Ve ben de yanına yattım şimdi. Abla ne söyleyeceksin bize? Uykum var diyor. Uykusu varmış. Dedin ki. Uykusu varsa kaçalım buradan. Çünkü uykusunda deli deli şeyler yapar. Allah gidiyor. Şimdi hareketlenmeye başladı arkadaşlar. Kurtuldum. Tepindi, bayağı ses çıktı. Zaten duydunuz. Evet, şu an ben de ne yapacağım bilmiyorum. Babaanne zaman yemek yiyeceğiz.
Bilmiyorum, millet kalkınca.
Ben çok acıktım. Annem de hemen uyansın.
Korkmasan geçelim bir tane.
Olur. Uyan artık. Alarmını ona kurmuş ya. Neyse. Nerede kruvasan babaanne?
Emine. Emine. Herkes uyur yarın da uyumaz. Evet. Oh. Oh, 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 oh.
Açız. Bir sürü kruvasan yapmış babaanne.
Kızlarına korksan. Tatlısından mı istiyorsun, tuzlusundan mı?
Evet, tatlı.
Tabii ki tatlısın. Ama şimdi dolapta dur diye biraz sert duruyor ama tadında yok bir şey yani.
Olsun. Olsun.
Tut peçeteden tut. Dur kızım.
Tamam.
Şöyle tut.
Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi kruvasanı yedim ve gidiyorum. Şu an çok uykum var. Gece uyuyamadım. Sabah kalkamadım. Ama sabah erken kalktım. Gece bayağı korktum ben. Annem böyle bir an böyle böyle sallamaya başladı. Sonra böyle bir yüzüme böyle puf puf yapmaya başladı. Ben yani rüya görüyordur dedim ama kendi biraz korktum. Bu arada arkadaşlar ben tatilde yaptığım şeyleri böyle bir günlük vlog olarak çekeceğim. Mesela şu anda günlük vlogda babaannemlerdeyim. Manisa'ya da gitmeyi düşünüyoruz ama gitmeye de biliriz yani. Bilmiyorum tam onu kısmını. Artık bıktık. Böyle çok yanaşmamak şeyle yapacağız bir şeyler yani. Ama gelince falan çok dikkat edeceğiz. Siz de lütfen çok dikkat edin. Bir yere gitmeseniz bile. Şimdi biraz kitap okumayı düşünüyorum. Kitap okuyacağım da kitap alacağım. Oo. Oo. Arkadaşlar kitap bitti. Bunu şimdi kaldıracağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar annemler uyandı zaten. Ben kitabı böyle bitirdiğimden, yani bitirmem böyle birkaç dakika kala falan. Ve ablamı uyandırmamı söyledi. Şimdi ablamı uyandırmaya çalışacağım. Abla kalk hadi. Abla hadi kalk. Ah, tekmeledi. Hadi. Bir dakika. Saat kaç? on elli beş. Alarmı çalı elli beş dakika geçmiş abla. İyi tamam, sen bilirsin. Şimdi birazcık bir şeyler izlemeyi düşünüyorum. Birazdan da yemek yiyeceğiz. Babaannem sucuk yapıyor.
seksen değil altı yirmi beşti.
Arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Biz aslında bir kuaföre gittik. Sonra kuaför açık değilmiş. Başka bir saatte tekrardan gideceğiz. Bu yüzden bu bölümü çekemedim. Bir de bebek sevdik. Çok tatlıydı. Ee, şimdi de babaannemin ünlü yemeklerinden biri. Tatlılarından biri. Ee, şimdi tablete bakarken bunu yiyeceğim. Arkadaşlar kahvaltıyı çekemedim çünkü böyle açlıktan böyle bir anda yumuldum, sonra unuttum falan, öyle oldu yani. Arkadaşlar az önce kuaföre gittik, yine çekemedim, çok üzgünüm. Ama ve saçımı kestik. Çok kötü oldu, kısacık oldu, upuzundu. Zaten az önce fotoğrafı görmüşsünüzdür. Yani beğendiyseniz yorumda yazın. Ama bence güzel olmadı yani.
Bence çok güzel oldu.
Uzundu.
Yani
Ablam neresi güzel oldu ya? Ben hiç beğenmedim.
yumuşacık, sağlıklı. Aynı böyle saç reklamlarındaki gibi.
Hı hı.
Vallahi.
Ben, ben beğenmedim. Neyse. E, şu an saat kaç bakayım. Aa arkadaşlar jimnastiğin başlamasına şu an beş dakika var. Hemen ben hazırlanayım. Jimnastik bitti ve yemek yiyorum. Midem çok bulanıyor. Arada bir durup durup yiyorum. Hadi yiyelim. Arkadaşlar yemeğim bitti ve amcamın e, PlayStation'da Sims bulduk, onu şu an oynamaya çalışıyoruz. Şey. Arkadaşlar şimdi ablamı çıldırıyoruz odada. Tamam. Malafanmaydı değil mi? Evet. Ya arkadaşlar burada saçımı hiç beğenmedim ya. İkide bir görüyorum ya, kısacık oldu. Yani kısa ne bileyim hoş duruyor, sağlıklı oluyor ama ne bileyim garip oldum be. Hiç böyle alışmamıştım. Çok korkunç. Neyse na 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 na. Woohoo! Hadi buraya çıkalım. Aha boyum uzamış buradan. Şeye kafam çarpacak. Neyse arkadaşlar biz kopalım. Arkadaşlar şimdi gün bitti. Yatacağız birazdan. Şimdi ablam da burada, yani biz böyle kısa bir süreliğine çizgi film izliyoruz bazen. Ablam da işte ayağını görmüş. Neyse. Ee, e, videomuz bu kadarlıktı yani. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.